Ee, öncelikle merhabalar. Ee, bu oyunun temel amacı e, kendilerini yalnız hisseden, e, değersiz hisseden, işte ailelerinden uzak kalan ya da ihtiyacı olduğu halde ailelerinden de yeterli desteği alamayan çocuklar için başlattığımız projeydi.
Aferin Pufi. Şimdi seni dinliyorum.
Çocuklara öğretmek istediğimiz asıl temel konu iyiliğin ve dostluğun olduğu. Burada e, çocuklarda anne, baba, kardeş gibi kavramlarından daha çok e, dostluk, iyilik gibi kavramlara e, önem verdik.
Oyunun çocuklara verdiği en etkili mesaj birincisi dostluk Ee, ve her zaman dayanışma içinde olmak. Her zaman kötü şeyler olduğunda bile mutlaka umudun bir yerde olduğu ve ona ulaşmamız.